Merhabalar, Fatma Nare Özdemir ben. Dersimizin ikinci bölüm konularına geldik. Aslında ilk bölüm konularının biraz daha detaylandırılmış hali. Evet, ikinci bölümün ilk dersi. Adayı etkin dinleme ve doğru sorular. Nasıl, ne demek etkin dinleme? Dinlemek yetmiyor mu? Hayır, tamamen aslında karşı tarafı dinlemek, kendinizden o an için vazgeçmek. Kendi düşüncelerinizden vazgeçmek. Tamamen ona odaklanmak. Ne söylemek istiyor, ne anlatmak istiyor ya da anlatamıyor. Aslında söylenmeyeni de duyabilmek, etkin ve dikkatli dinlemek karşı tarafı. İhtiyaçları neler onu belirlemek ve doğru sorular sormak. Çünkü insanların sıkıntıları var fakat çözümleri yok. Peki orada onun farkındalığını oluşturmak, onun farkındalığını açmak ve onun aslında buradan nasıl çıkabileceğini ve nasıl bir çözüm bulacağını göstermek adına ona doğru soruları sormak. Param yok bunlardan bir tanesi. Onun için hemen bu projede yer almalısın. Bir an önce para kazanman gerekiyor. Anlıyorum paran yok fakat bulabilirsin. İkinci soru. Ama ben bu işleri bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Sana nasıl yapacağını öğretirsem bu işe başlayacağını mı söylüyorsun? Ya da çevrem yok. Bu işte çok çevreye gerek olduğunu mu düşünüyorsun? Telefon rehberinde en sık görüştüğün kaç kişi var? Bunlarla başlayabiliriz. Emin ol ben de böyle başladım ve çevremden benim takımımda şu anda tanıdığım beş kişi var. Fakat ekibimde beş bin kişi var. Hangisi daha çok gibi doğru sorularla onun sorularına cevap verebilirsiniz. Ya da itirazlar gelebilir. Ben duymuştum bu işleri, ben bu işleri biliyorum ya da bu iş titan mı ya da bu iş piramit mi gibi itirazlar gelebilir. İtirazlardan korkmayın çünkü itiraz eden kişi aslında ilgileniyordur. Sadece onun inanmaya ihtiyacı var. Daha doğrusu kendi kendini ikna etmeye ihtiyacı var. Biz ikna etmeyeceğiz çünkü biz pazarlamacı tarzında bir çalışma yapmıyoruz. Pazarlama sektöründe daha çok ikna vardır. Network marketingde ilham olmak vardır. Mutlaka ona hep ilk cümlede seni çok iyi anlıyorum. Ben de böyle düşünmüştüm. Ben de böyle zannetmiştim ama böyle olmadığını gördüm. Sana böyle olmadığını ispat edersem benimle başlayacağını mı söylüyorsun? Sana böyle olmadığını gösterirsem bu işe başlayacağını mı söylüyorsun? Gibi itirazları karşılayabilirsiniz. Dediğim gibi yine pratik devreye giriyor. Ne kadar çok görüşme, ne kadar çok pratik, o kadar çok itiraz karşılama, o kadar çok sorun çözme, o kadar çok problem çözme, o kadar çok adayımızı aydınlatma yolunda ilerleyeceğiz. Daha çok pratik yapacağız ve Artık çok kolay gelecek. Bunlar bizi etkilemeyecek çünkü biz de güçleneceğiz. O kişilerin karşısında ne kadar güçlü, kararlı, net oturursanız o kişiler de aslında bazı soruların saçma olduğunu, bazı itirazların gereksiz olduğunu bir noktadan sonra anlayacaktır. Teşekkürler.